Selamünaleyküm YouTube. Yayıncı Kışkırtma serisinin dördüncüsünü çekeceğiz bugün arkadaşlar. Fakat yayın gezmeye geçmeden önce ajansımızda yayıncılık yapan aynı zamanda Buse Özde var. Buse Özde'nin yeni şarkısı Yok Ben diye birisi çıktı. Birisi değil, biri çıktı. Gördüğünüz gibi aşağıda linki bırakacağız açıklama kısmına. YouTube'dan da Buse Özde Yok Ben diye birisi yazıp açabilirsiniz. Paylaşırsanız da seviniriz. Hadi bakalım bugün kimleri kızdıracağız, kimlerden küfür yiyeceğiz, kimlere ne kadar şerefsizlik yapacağız. Gidelim yayın gezmeye. Betty var arkadaşlar. Betty'ye gidelim. Betty görüntülü yayınlara başlamış. Daha önce söylemiştik. Ses yayını yapıyordu, görüntülü yap falan demiştik. Görüntülü yayında şu anda. Betty'nin profiline bir tıklayalım şöyle. Ajansımızın ve ailemizin sevgili yayıncılarından bir tanesi. Betty'ye biraz sataşalım bakalım başımıza neler gelecek. Seni bu tiple kim yayıncı yaptı diye işin ucunu kendime dokunduraraktan giriyorum. Hadi. Engellendik. Geçmiş olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Banu var. Banu, Banu TR. Ona gidelim bakalım. Bence Banu'yu çabuk kızdırırız gibime geliyor. Saçlar bok rengi mi diye yayına dalıyoruz. Bakalım nasıl bir küfürle karşılaşacağız yoksa atılacağız mı?
Saçlar bok rengi. Aynen kanka, nereden bildin?
Kızmadı. Banu da Esmer'in hareketleri yapıyor böyle. Esmer'e de selam olsun. Bu tipe hediye mi atıyorlar cidden diye devam edelim. Evren olayı başka noktalara taşıyor şu an.
Yayın gel.
Ya Allah aşkına kanka ne olsun istiyorsun ya? Gel geçte konuş. Allah çağır seni konuşacağım. Gel ya.
Konuşup öpüyorum seni.
Gel ne olursun ya.
Kurban olduğum. Görüşürüz.
Tipe gel iğrenç. Beni geste çağıracak gibi geliyor bakalım.
Blood fire. Peki iğrenç. Şu an neden buradasın?
Paçoz musun sen? Banu bana küfür edecek şimdi dur. Taşlar da mısır koşanı gibi sesimi kapattı. Yayıncı ortada yok işte. Yayıncıyı küfür ettiremedik. Aslında Banu'nun yayınına ben uğradım. Videoları izlediğini söyledi. Burada olsaydı onu dahil edecektim. Guest'e de çıkacaktım. Fakat Banu gitti. Sesimizi de kapattılar. Berfe de bize sataşmadı şu anda. O yüzden daha fazla zaman kaybetmeden kaçıyorum. Başka yere geçiyorum. Esmer var arkadaşlar. Az önce Esmer dedik. Esmer'i bir kızdırmadan geçmeyelim ya. Esmer'i bir kızdıralım. Hatta Cansu'yla şu an PK atıyorlar. Tiplere bak. İkisi de birbirine iğrenç diye giriyorum. Bakalım hangisi önce küfür edecek.
Sen de benim benziyorsun Fikri. Hani giderik var ya, aynı ona benziyorsun.
Bir saniye bir şey diyeceğim. <laughs> Fikri seni döverim Fikri. Fikri seni öldürürüm. Tamam mı? Hediye at bize Fikri.
Cansu. Cansu uyandı.
Bir de bir dakika. Seni var ya. İğrenç. Ha iyi tamam küfür etmemiş.
Sen Ömer ya.
Görüyorum buradan senin Fikri kim <laughs> olduğunu şu anda. <laughs> Excel yaparken.
Cansu arkadaşlar bu arada ajansımızda çalışan bir arkadaşımız ve yükleme panelimize de günün 6 saatinde baktığı için bu hesaba yükleme yaptım ve panelden bunu gördüğü için zeki kız hemen çözdü mevzuyu ama ele vermiyor şu anda bize. Olsun, Esmer bilmiyor. Esmer'e biz yardırmaya devam edelim. Esmer boyundaki tasmayı kim taktı diyeceğim de Esmer'in baktığı yok yayına. Esmer.
Ya bu kim?
Fikri işte kanka yani. Fikri var.
Biliyor muyum ben?
Aklı yok, fikri var kanka.
Ayo da yayındaymış bu arada.
Kendime tasmayı bir tek ben takabilirim Fikri.
Gene yazdığımı blurluyorum chat'teki, onu görmeyin. Esmer'e yazıyorum.
Ay, küfür ederim ha. Bak şu an bir sinir hat sayılarıma taştı böyle, anladın mı?
Şu an beynime kan çıkıyor.
Bir de beyaz gömlek giymiş, sanki yakışıyormuş gibi. Tam bir kezban.
Küfür ederim ha. Oğlum seni tokatlarım ha. Tam bir kezban. Sen böyle kezban.
Fikri sen kimsin?
Cansu kaç kilosun? 90 var mısın diye devam edelim. Cansu kilosuna takılır muhtemelen. Bir bakalım. Cansu bayağı kilo verdi çünkü arkadaşlar.
Ya sana ne Cansu'nun kilosundan seni ha.
Esmer küfüre başladı.
Kanka küfretme. Cansu kaç kilosun? 90 var mısın? Seni var ya a**larım ha.
Sinirlendi.
Yok 100 kiloyum.
Esmer mi daha şişko sen mi diyeceğim.
Esmer mi daha şişko sen mi? Sen daha şişkosun diye düşünüyorum.
Hadi bir kapışın. <laughs> Esmer klasik hareketine başladı.
Biz Esmer'le kapıştık keşke. Geçen hafta olsaydım burada bayağı birbirimize girdik BK'da.
Sen oynama Kezban diyoruz.
Sen oynama.
Sen oynama Kezban.
Yapma Esmer, dönme arkanı dur. Esmer o koltuğu pavyondan mı getirdin?
Yok canım, Zio Gaming'den aldım, para verdim. Sponsorluk değil. Kendi verdim parasına.
Para vermemiş. Cansu'da koltuk da yok. Aç lan bunlar diye devam edelim.
Benim kanepem var. Kanepe takımım var, tamam mı?
Esmer biraz daha fazla kızıyor. Cansu çözdü gibi. Esmer yayıncılığı aldır bence, bu tiple gezme buralarda diyelim. Attı attı atmadı kaçacağım.
<laughs>
Bak Fikri böyle içimden içimden böyle beynime vuruyor, anladın mı? Böyle küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum böyle. Ama eğer olur da küfür edersem sen kusura bakma kardeş. Anladın mı?
Senin beynin de mi var?
Benim beynimde mi var? <laughs> Oğlum. <laughs> Bu kim ama? Tokatlarım seni ha çocuk bak. Dellendirme beni. 2,5 yıldır burada. <laughs>
Ben bu yaşa kadar nasıl hayatta kaldım bu salaklıkla?
Nasıl hayatta kaldım bu salaklıkla? Bayağı giydiriyor bu arada.
Seni a**ıyorum ha. Ay sinirleniyorum.
Esmer böyle çok arada kalmış yani. Sanki hayattan bezdim gibi ama bir yandan küfür de ediyor. Ama bir türlü yayından atmıyor. Esmer'de saçını tarayacak zeka yok. Baksana şu tipe diyorum.
Üf, çok gerildim ha.
Olmazsa olmaz.
Esmer yeterince gerildiyse.
Gözüm seyirmeye başladı ha, biliyor musunuz? Böyle gözüm atıyor böyle sinirden.
Esmer harbi iğrençsin. Gel bırak bu yayıncılık işini.
Tamam ayda bana 30-40 milyar para ver, yayıncılığı bırakmaz şunlar benim, anladın mı? Beni konuşturma burada. Gerizekalı.
30-40 milyar. Güzel kazanıyormuş Esmer ha. Neyse Esmer beni atmadığına göre Esmer'e şey yapalım ya. Bir asil atalım ya. Şimdi Esmer'in surat ifadesi değişecek. Ekranı şöyle bir yana kaydırayım bakayım ne yapıyor. Direkt Mustafa'ya diye girdi. Esmer geç de olsa çözdü olayı.
Ya bu buz deli. Sana bir şey diyeyim mi?
Çözdü çözdü.
Ettiğim küfürler için özür dilerim.
İşte dedim ya.
Kanka Mustafa bu kadar kışkırtmaz ki.
Aklı var fikri yok. Bilmiyorum kanka şu an kim var.
Küfürler için de özür diledi.
Ben de bilmiyorum inan.
Ama ben devam edeceğim. Hala iğrençsin diyeceğim.
Yani şişko dediyse Mustafa'dır yani.
Ama salaksın.
Ama salaksın.
Biliyorum benim kilolarımla derdi olan tek insan Mustafa'dır.
Ya Mustafa!
Tamam çözdüler. Hediyemizi de attık. Artık kaçıyorum.
<laughs> Görüşürüz, öpüyorum seni.
Arkadaşlar ailemizden Mercedes yayında şu anda çok güzel reaksiyonlar alacağız diye düşünüyorum ve yayına giriyorum. Şimdi tam bir şey yazacakken Gülsu gitti. Ben en iyisi başlayayım ufaktan. Tipe gel bu ne lan diye giriyorum.
Tipe gel bu ne lan?
Küfür geliyor.
Neden Fikri? Ne var tipimde? Beğenemedin mi?
Hayret etmedi, dur devam edelim. Sesimi kapattılar. Açtır açtır. Sesimi açtır, devam edelim.
Kapatmasaydınız.
Aferin Mercedes. Açtırıyor sesi. Açtı, tamam.
Evet Fikri.
Hanginiz daha paçozsunuz diyorum. Mercedes beni öldürecek. Videoyu izleyince öldürecek beni.
Hanginiz daha paçozsunuz? Peki Fikri sen kimin şeysin? Fake'sin?
Birinin fake'i sanıyorlar arkadaşlar. Mercedes'i biraz daha kızdıracağım.
Yok Bilekçim sen karışma, ben uzun zamandır sövmüyorum. İçimde var, bayağıdır yayın açmıyorum ya. Fikri ile özellikle ben ilgilenmek istiyorum.
Uzun zamandır söylemiyor.
Şimdi Fikri ya da
Dur bakalım. Ne anlatacak acaba? Başlıyor.
Canım benim, teşekkür ederim.
yani her kimsen bilmiyorum.
Sevgi. Geleceğim ben de sana.
Muhtemelen bir kadınsın.
Söyle çirkin.
Yani söyle çirkin. Ya canım teşekkür ederim. Çok güzel olduğum için kıskandığından çirkin çirkin deme. Çünkü emin ol ki muhtemelen sen benim <laughs> benziyorsundur. Daha güzel. Bu arada meşhurdur yani, bilen bilir.
Cidden tam aç köpek gibiler diyelim bakalım.
Tam aç köpek. Evet. Aç köpek sensin. Biliyor musun?
Aşkım.
Sensin.
Hayret.
Aa.
Sen susar mısın?
Mercedes nasıl küfür etmedi bu kadar zaman?
Hayır öyle deme.
Sensin.
Öyle deme, biz karnımızı doyuramıyoruz. Öyle demesene.
Bir saniye susar mısın?
Aç köpeğiz biz. Okey.
Bir saniye. Aç köpek sensin. Biliyor musun sensin. Buraya fake hesaplarla gelip yiyorsa böyle hani kendi hesabınla gelemiyorsun ya.
Paçoz lan bunlar.
Fake hesaplarla fikriler, güller yanlarında falan filan. Korkusundan. Çünkü seni yakalarsa mi biliyorsun. Böyle bacaklarını ayırıp bacağımı sokup çıkaracağımı biliyorsun.
Beni. Ağzından.
Kabul et Fikri. Kabul et. Değil mi?
O kadarcık mı diye devam edelim.
Var yani benim parçalanmışlığımda. Emin ol benim bacağım bayağı kalın, seninkine tam girer. Daracıklığından değil, rahat ol sen. Aynen devam edin. Gelin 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 gelin.
Küfürler çok etkileyici. Ben karşıya geçiyorum, kusura bakma Gülsüm.
Tam mahalle ağzı muhabbet diye devam edeceğim. Bakalım biraz daha küfür edecek mi? Mercedes şu an içini döküyor. Tam çingene bunlar.
Şimdi şey yap.
Başlıyor, tekrar başlıyor. Yükleniyor şu an. Kim bilir kim sandı? Beni engelleyip top birimde aram bozulunca engelimi açtın falan filan. Mercedes sen kimden bahsediyorsun? Mercedes yoruma yazsana gerçekten burada kimden bahsettin? Bu videonun yorumuna yaz. İnsanlar oradan bir yorumlara bakıp bulsunlar kim olduğunu. Kedin de çok çirkin diyeceğim bakalım.
Hatta kedin de çok çirkin. Evet doğru. Sen de benim benziyorsun.
Sesimi kapattılar. Tüh! 60 dakika atıldık. Dur şimdi hemen şeye gidiyoruz. Gülsu'ya gidiyoruz arkadaşlar. PK atıyorlardı. Gider gitmez bizi muhtemelen atacaklar. Tabii Gülsu'yu bulabilirsek. Yayına girer girmez bir şey yazmamız lazım. Banlanmadan önce.
Lan Fikri buraya mı geldin aşkım? Gel ben de seni engelleyeyim. Gel. Gel gel.
Yazamadan atıldık ya. Neyse buradan da atıldık. Bizim ajansımızın top 1'i Merve şu anda yayında arkadaşlar. Hemen alt çaprazda. Merve'ye de bir uğrayacağım. Bakalım başımıza ne gelecek. Üstündekini nereden buldun? Tam paçoz tişörtü diye başlıyorum. Merve şu an müzik dinliyor. Bence bir yardıracak.
Üstündekini nereden buldun? Tam paçoz Tahiroğlu. Sana ne? Sana mı soracağım?
Tişörtü
Nereden bulduysan buldun. Geri zekalı. Evde ne giymemi? Ne giymemi bekliyorsun? Tişört yani. Ne bekliyorsun?
yerine Tahiroğlu yazmışım chat'e. Berbat bir tişört. Hangi zevksiz aldı bunu?
Hangi zevksiz aldı? Berbat bir tişört. Ben aldım.
Tişört yani. Ya havle vela.
Merve'nin morali bozuldu. Dur biraz daha kızdıralım. Şu an biriktiriyor bence biraz daha. Tam aç köpek duruşu diyorum. Kendi yayıncımı, kendi top bir yayıncımı gömüyorum şu anda. Ama tabii ki şaka olduğunu biliyor. Yani bilecek en azından. Dudaklar silikon mu diye de devam edelim. Silikon mu diyecektim. Silikonlu oldu. Şu an Rüya'nın telefonu kullanıyorum arkadaşlar. Klavyeye alışamadım bir türlü.
Yani geçiyor herhalde benim. Şimdi belasını. Sonra Merve neden banyo? Çocuğu.
Şu an moderatör varmış yayında da. Tabii biz göremiyoruz şu an. En iyisi biz şöyle yapalım ya. Şimdi top 1 yayıncımız yani onu guest'ine çıkmazsak olmaz. Şaka yaptığımızı anlık söyleyelim. O da ona özel olsun. Kadrajdan dışarı çıktı. Bir asil hediyesi atacağım. Önce biraz şaşırtalım. Ondan sonra guest atacağım. Bakalım konuk alacak mı yayına? Bir surat ifadesine bakalım şöyle. Merve şu an şok.
Fikri bana o kadar laf soktuktan sonra bana hediye at. Hediye atmam peki. Ve ben asil ailesindeyim.
Tabii ki asil ailesinden Merveciğim.
Oha! Fikri çok teşekkür ederim. Şey yapman yok mu bir tane daha evrensel atman? Şok olurdum.
Bir tane daha diyor. Ya senin canın sağ olsun be.
Fikri, sen bana bir tane 911 atsan tişörtü direkt çıkartırım.
Dur.
Mükemmel bir şey giyerim. Yemin ediyorum.
Ha tamam. Bakalım Lopmi'de ne oluyor, ne bitiyor. Şöyle bakıyorum, Harley Quinn gece Venüs Ümran diye gidiyor. Şurada Venüs'ün yayınına gitmek istiyorum. Eski Hakuna yayıncım. Lopmi'ye geçmiş. Nickimiz Fikri. Sonra da Gül var. Kanlı Gül olsaydı onu koyacaktım ama normal Gül varmış. Dibin gelmiş diyerekten selam vermeden yayına giriyorum arkadaşlar. Dibin gelmil yazmışız yalnız. Bakalım ne diyecek. Cevap vermiyor. Kaşıntımız devam ediyor arkadaşlar. Tekrar yazıyorum dibin gelmiş diye. İlk seferde cevap alamadım. Bakalım ikincide ne diyecek. Chatten sataşmalar var. Küfür yemeye başladık arkadaşlar.
Dibin gelmiş. Fikri boyatmayı düşünmüyorum ya.
Arkadaşlar sesimizi kapattılar. Yayıncı açın diyor ama chatten küfür yemeye başladık. Bizim merak ettiğimiz yayıncı nasıl bir tepki verecek? Yasağımız kaldırılmış.
Gardiyan açar mısın?
Yasağı kaldırıldı diyor. Banımızı açtılar. Şansımızı zorluyoruz. Tam bir varoş sigara içme şekli diye tekrar yazıyorum. Bu sefer görecek chat'i muhtemelen. Belki de görüyor, bilerek cevap vermiyor.
Tam bir varoş sigara içme şekli. Fikri.
Geliyor küfür. Efendim.
Atmasın kimse.
Attırmıyor bizi. Tüh. Banlanmadan önce dövmeleri yapanın gözleri bozuk muydu yazacaktım. Banlandınız diyor arkadaşlar. Bizi başkası sandı şu an arkadaşlar. Dün gece sabaha kadar yalvardı diyor. Muhtemelen dün kavga ettiği birisi sandı bizi. Sıkıntı yok. Sıradakine geçiyorum arkadaşlar. Çünkü banlandık, konuşamıyoruz şu anda. Lopmi'de ana sayfayı yeniledim. Aşağı doğru biraz kayalım şöyle bakalım. Şuşunuz var arkadaşlar. Şuşunuzu merak ettim, bakalım nasıl tepki verecek. Giriyorum. Küpelerine laf atarak giriyorum. Kamyon tekeri gibi diye saçma sapan bir yorumla giriyorum. Tırnaklarını yiyor şu an. Şu.
Senin de ismine bak. Fikri ne ya?
Niye Fikri diye isim olamaz mı şimdi?
Kimin fikri?
Benim fikrim sen yayın yapma. Karanfil mi?
Karanfilden mi tanıyorlar seni Fikri?
Birinin şuşuya gül alması lazım.
Bence benim fikrimde sen böyle olanlara takılma. Psikolojin bozulmuş yavrum. Sıkıntı yaşarsın. Bardak koymuş fotoğrafa da.
Attılar galiba bizi. Ana sayfaya döndü ekran. Bir daha tıklayayım. Evet. Atıldığınız artık katılamazsınız. 2'de 2 arkadaşlar. Banlanmaya devam. Ana sayfayı yeniliyorum. Ya böyle bizi çok eğlendiren, güldüren birisi olursa ona hediye dağıtacağız ama bakalım kimde ne yaşayacağız. Sebi diye bir arkadaşımız var. Bir girelim bakalım yayına. Yavaş yavaş gireceğim. Tipe bak diye başlıyorum. Bakalım tepkiyi ne kadar arttıracak.
Tipe bak. Sağ ol ya.
Utanmıyor musun böyle iğrenç bir tiple yayın açmaya? Bir tık arttırıyoruz. Yavaş yavaş gidelim bunda. 10 dakika yasakladı bizi moderatör. Yayıncı hiç chat'e bakmıyor şu anda maalesef. Banlandığımıza göre çıkabiliriz arkadaşlar. Female var arkadaşlar. Female de Lopmi'nin iyi yayıncılarından bir tanesi. Biraz da onu kızdıralım. Bence Female'den çabuk tepki yiyeceğiz. Iy, tipe gel diye giriyorum.
Fikri sen şu Apache'nin ikini bir değiştir, o gül falan ne lan? Ondan sonra gelip bana çirkin dersin şimdi.
Evet, Female'den de küfür yediğimize göre banlandık. Ana sayfaya atınca anlıyorum ki banladılar. Tekrar tıklıyorum. Katılamazsınız diyor. Biraz da gazoda gezelim arkadaşlar. Bakalım kimleri nasıl kızdıracağız. Şurada Polatcan diye bir kardeşimiz var. Bir girelim bakalım yayına. 6 kişi şu an guest'inde Polatcan'ın. Polat o saçla dışarı çıkınca utanmıyor musun diyelim. Bakalım ilk gelecek tepki ne?
O saçla dışarı çıkınca utanmıyor musun derken Fikri. Dur dur dur. Saçımı mı kıskanıyorsun Fikri?
Fikri kim?
Harbiden iğrenç.
Fikrinden %100 daha güzel olduğunda seninle iddiaya bile girebilirim.
Bu guest'teki kadroyu toplamak için çok uğraştınız mı diye devam ediyorum. Hala banlamadılar.
Aman çocuğu sen kimsin de bu guest'teki kadroya laf ediyorsun?
Yani. Küfür etme, küfür etme. Tanıdık biridir. Küfür etme ya.
Ne sövme?
Artist kraldan küfür gelmeye başladı derken odadan atıldık arkadaşlar. Görev başarılı. Burada hemşire diye bir arkadaşımız var. Bir girelim bakalım yayına. Hoş buldum tipsiz.
Bu ne samimiyet ayol? Hoş buldum tipsiz mi? Yayınıma ilk defa gelen bir insanın yazdığı şeye bak.
Çirkinsin çünkü. Var ya harbiden düşman çoğaltıyoruz ha.
Çık o zaman, izleme beni.
Küfür yedik arkadaşlar.
İzleme beni o zaman, git yayınımdan.
Tekrar küfür yedik. Seni bu tiple yayıncı yapanın aklını nokta nokta diye devam ediyoruz. Hala atmadılar.
Seni de bu aklın fikirle uygulamayı indirtenin, kabul edenin aklını beynini buradan. Pikachu hoş geldi. Çık yayından, çık. Çabuk çık. Banlamak istemiyorum. Siktir git. Seni sülalesi <laughs> şuradan.
Sana bir de banlamayı mı öğrettiler? Bu gerizekalılıkla Emre diye devam edelim.
Sana bir de banlamayı mı öğrettiler bu gerizekalılıkla herhalde? Sana bir de yazı yazmayı mı öğrettiler bu aklıyla beraber?
Arkadaş çok küfür ediyorsunuz ya. Gerçekten çok küfür ediyorsunuz. Hemşire Fotin gitti. Banlamayı bilmiyormuş, iyi bari. Şu an başkasına adminlik vermek istiyor.
Aşkım sen bana şey yapar mısın? Bir coin satar mısın? Adminlik vereceğim sana. Banla, ben banlayamıyorum bunu.
Bir coin sat diyor. Ben bir coin satayım belki bana verir adminliği.
Şey yapamadım.
Herkese atarım yayından. Bir coin daha atayım.
Yanlışlıkla beni admin yapsa var ya, chat'i komple boşaltacağım.
Bir şey at Pikachu, bir tane coin sat.
Kızın interneti gitti.
Adminlik vereceğim. Üste çık. Sarı levelsin, gözükmüyorsun. Bir coin sat.
Kısmetse adminlik verecek birisine. Telefon kendinden geçti yalnız böyle yapa yapa. Hemşire yani devam etmek isterdim de senin konuşman bir gidiyor, bir görüntün gidiyor.
Aleykümselam Mehmetcan kanka.
Atılmadan ben çıkıyorum. İyi adminlik veremiyor, kendi de atamıyor. Bu saçla sokağa çıkmaya utanmıyor musun diye devam edelim. Bok rengim o saçlar diyorum derken odadan atıldık. Neyse görev tamam. Gül Ayşe diye bir arkadaşımız var. Yayına girelim bakalım. Gül Ayşe şu an ekranda yok. Siyah ekran var. Bence saç şeklini çakışmamış, kes onları diyorum. Çünkü elini çok fazla saçlarına atıyor. Habire saçlarını düzeltiyor.
Ya bu düz ya, bugün düz yaptım ya ondan öyle ya.
Çok kötü olmuş diyeyim. Bu sefer hakaretsiz bir şekilde moral bozmaya çalışalım.
Çok kötü olmuş. Olsun. Her zaman güzel olacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Her zaman güzel olamam. Aga.
Bu arkadaşımız fenomenmiş arkadaşlar. TikTok'ta fenomenmiş. Ben tanımıyorum. Siz tanıyor musunuz? <laughs> Yorumlara yazın. Bu tiple fenomen mi oldun sen diye devam edelim.
Bu tiple fenomen mi oldun sen? Fikri, beni sinirlendirmeye mi çalışıyorsun?
Evet Gül Ayşe.
Sinirlenmem canım.
Sinirlenmem diyor. O zaman arttırıyoruz.
Allah aşkına vallahi elim ayağım da düzgün yani.
Harbiden şu tipe hayran olan var mı?
Harbiden tipe hayran olan var mı? Var, biri de sensin. Çekemeyenler.
Biri de benmişim. Bugüne kadar hiç haberim yoktu böyle bir şeyden. Sen kalk yanındaki yapsın bence. Göz zevkim bozuldu.
Sen kalk yanındaki yapsın. Bence göz zevkim bozuldu. Duydun mu? İyi şakladım. Vallahi bak ekrana yapmadım SS alırsın diye. Hak ettin sen bunu. Pis kıskanç.
Birinin sana gerçekleri söylemesi lazımdı.
Birinin sana gerçekleri söylemesi lazımdı. Canım o biri olacak son kişi sensin bir kere.
Üstündeki paçavrayı nereden aldın?
Burası da karı paçavrayı nereden aldın? Şimdi arkadaşlar küfür etmek serbest mi? Şu an eğer SS'in açıksa üzgünüm gazu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşa az sonra saydıracağım.
Sen bir de küfür mü biliyorsun?
Sen bir de küfür mü biliyorsun?
O zeka var mı sende?
O zeka var mı sende? Çok komik. Gerçekten çok komik ya.
Dedi tutuyor. Yapıştıralım ufaktan değil mi? İki video çeken kendini fenomen zannediyor. Kadın olduğu için izleniyor. Kendini fenomen sanıyor diye devam edelim arkadaşlar. Biraz daha kızdıralım.
İki video çeken kız olduğu için izleniyor. Kendi fenomen sanıyor. Gerizekalı, istersem götümü çekerim fenomen olurum. Sana ne?
Onu çekersen harbiden bayağı fenomen olursun yani. Şu an tanımıyorum ama öyle bir şey yapsaydım ben tanırdım seni. Arkadaşımız hediye aldı. Bu saçma yayına hediye de atıyorlar diye devam edelim.
Abi saçma yayına hediye atıyorlar. Banlayabilir miyim ya? Bence artık zamanı geldi yani bence.
Banlandık. Arkadaşlar bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız, devam etmesini istiyorsanız en azından yorum kısmına hangi uygulamada yayın yaptığınızı, ID'nizi ve nickinizi yazın. Bir sonraki kışkırtmada bu yorumlara bakıp o arkadaşlarımız yayındaysa onlara gitmeye çalışalım. Bir kışkırtma videosunun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.